Evet sevgili dostlar, güzel bir günü geride bıraktık. Borsa İstanbul tarafında dün yüzde altıya yakın bir yükseliş, bugün ise yüzde bir buçuğa yakın yükseliş gördük. Güzel, coşkulu, iyi bir hafta başlangıcı ve ay başlangıcı oldu bizler için. E, tabii her güzel şeyin bir sonu vardır. Borsa İstanbul tarafında birazcık yavaşlama hareketleri görebiliriz ki bugün onu paylaşmıştım. E, haftalık videoda da bunu değerlendirmiştik. Buralara kadar gelip de düzeltme hareketleri görebiliriz diye. Belki bir yüzde üç daha yukarıda yerimiz var ama ondan sonra hafif bir düzeltme hareketleri olabilir Borsa İstanbul tarafında. Bankacılık öncülüğü vardı. Bunun yanında gayrimenkuller vardı. Zaten bunlar da beklediğimiz alanlardı. Bu faiz indirimi beklentisiyle beraber o tarafta da sert bir hareket var. Ee, yarın dikkatimi çeken iki şirket var. Bunlardan bir tanesi e, Gündoğdu Gıda, diğeri ise Söktaş Tekstil. Bu ikisini de takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelelim, benim bir hikayem vardı endeksle ilgili, e, onunla ilgili bir açıklama yapmak istedim. E, Borsa İstanbul tarafında bunun grafiğini paylaşacağım. Borsa İstanbul tarafında iki bin bir ile iki bin yedi arasındaki senaryonun benzerini aslında yaşadığımızı düşünüyorum şu anda. iki bin yirmi bir ile yirmi yedi arasında bu senaryo yaşanabilir şeklinde bir düşünceye sahibim. Tabii İ M K B tarafına gidersek çok daha e, grafik farklılaşıyor ama e, ben şu anda Borsa İstanbul olarak baktığım için e, şu anki grafik verilerine göre iki bin bir ile iki bin yedinin aslında aynısını yaşıyoruz. iki bin yediden sonra bir yüzde altmış beşlik bir düşüş var. Ee, belki bizde de böyle bir yukarı gidip on beş bin, yirmi binleri görüp e, geriye doğru gelme hareketi olabilir. Grafiği paylaşmış olacağım bu arada. E, kripto tarafına bakarsak eğer, kripto tarafında da e, B N B benim çok dikkatimi çekiyor. E, orada da düşen trendi kırmıştı. Sonrasında şu anda düşen trendin tekrardan üzerinde onay almış durumda. E, orada da takip ettiğim nokta, hemen onu da paylaşalım. Altta bir altı yüz iki, altı yüz kırk iki seviyesi var. E, o altı yüz kırk ikinin altına sarkmadığı sürece ben çok büyük bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum B N B tarafını. Takip edelim. O düşen trendde belki kısa bir hareketi yapabilir. O orada bir süre geçirebilir ama onun altına sarkmadığı sürece çok büyük bir problem yok. Onların da grafiğini paylaşmış olacağım. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. E, videomuzun sonuna geldik. Sağlıcakla kalın.